Ünlü ilahiyatçı Yusuf Kavaklı'nın vefatının ardından ölüm ve ecelle ilgili sözleri yeniden gündeme geldi. Habersiz geleceksin ey ölüm sözleri herkesi ağlattı.
Ey ölüm, habersiz geleceksin bir gün biliyorum. Kapımı çalmadan gireceksin içeri, onu da biliyorum. Elimde işim, ocakta aşım, gözümde yaşıma bakmadan geleceksin. Ne, ne haber vereceksin, ne davet edilmeyi bekleyeceksin. Dünya halen içimdeyken, heveslerim zirvedeyken, hiçbir işimi bitirmemişken geleceksin. Hazırlığım yok, umutlarım çokken, belki aç, belki tokken geleceksin. Onu da
Kanserle mücadele eden ünlü ilahiyatçı Yusuf Kavaklı bu sabah tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Kavaklı'nın ölüm haberinin ardından canlı yayına çıkan partneri Nur Viral ise hüngür hüngür ağladı. Uzun süredir kanserle mücadele eden ve bu süreçte Beyaz T V'de Nur Viral ile program yapan emekli müftü yardımcısı ilahiyatçı Yusuf Kavaklı bugün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Nur Viral ise acı haberin ardından canlı yayında gözyaşlarına boğuldu. Programa tek başına çıkarak kahreden haberi veren Nur Viral, bugün benim için çok zor bir yayın olacak. Yayıncılıkta böyle bir şey de vardır. Aslında sevdiğin birini kaybettiğinde onun anonsunu, duyurusunu yapmak, bu duyguyla yayını sürdürmek çok zor bir durumdur. Bugün gerçekten herkesten çok özür diliyorum. Sevenleri olarak çok üzgünüz. Yusuf, Yusuf Kavaklı hocamızı kaybettik ifadelerini kullandı. Ünlü ilahiyatçı Yusuf Kavaklı kimdir? bin dokuz yüz kırk altı senesinde Sivas'ta dünyaya gelen Yusuf Kavaklı ilkokulu doğduğu köyde okudu. bin dokuz yüz yetmiş senesinde İstanbul İmam Hatip Lisesi'nden, bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde de İstanbul Yüksekokul, Yüksekokul İslam Enstitüsü'nden mezun oldu. Çalışma hayatına yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz altmış altı tarihinde Bayrampaşa Kartaltepe Çift Şerefli Camii'nde İmam Hatip olarak başladı. bin dokuz yüz seksen iki senesinde Diyanet İşleri Başkanlığı'nca Belçika'ya din eğitmeni olarak gönderildi. bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Türkiye'ye geri dönen Kavaklı bir süre Silivri Merkez Vaizi olarak çalıştıktan sonra Küçükçekmece kurucu müftü olarak tayin edildi ve bu görevini on dört sene sürdürdü. iki bin dört senesinde İstanbul İl Müftülüğü Yardımcılığına getirildi. iki bin on bir senesinde emekli oldu. Kavaklı uzun, uzun bir süredir Nur Viral ile Beyaz T V ekranlarında Hayatta Her Şey Var programında seyircilerden gelen dini soruları cevaplıyordu. Ancak bu sabah maalesef kansere yenik düştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.